Herkese merhaba, ben Salim, sizlerle birlikte Unturned oynuyoruz.
Abi benimki çekiyor.
Yanımda Osman var. Ve videoya tekrar girmek zorunda kaldım. Abi ya, video kapanmış dedim. Neden ben yani video dışındaki gibi F P S alamıyorum?
Dur lan. Neyse boşver. Silah vardı da.
Bende balta var, ben baltayla indiriyorum vallahi. Şimdi şeyleri çıkalım kulelere.
Aa abi ben de balta buldum. Balta mı? Levye.
Bam. Ama balta tek atmıyor, iki atıyor.
Heh. O şey buldum. Hammer.
Ben de nigayım. Abi hiçbir şey yok lan. Oha. Aslında abi ya bu kadar mı bir insan cünüp olabilir? Abi çıktığım yerde hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey, sıfır. Nerede bir yer.
Abi araba falan çıkmadı ya.
Bende benzin kutusu var.
Bir sürü tekerlekli şey vardı ya.
Şu ben trap alayım, şuraya koyayım. Buraya gelen zombiler ölür. Ağzına sıçayım zombisi. Ödüm koptu lan. Geber.
Bir vurdum tek yedi.
Benim bizim canımız gitmiyor bundan. İyi.
Abi şey buldum. Yatak.
Tamam, koyma bir yere. Benim yok.
Çanta var mı?
Burada çanta çıkmıyor zaten.
Yok lan, çıkıyor.
Tactical light var.
Sos.
Hadi bakalım. Ne çıkacak?
Bu arada kanalın ilk videosu.
İlk şeyden önce, introdan önce.
Aynen.
Şunu yiyeyim abi. Easy'de açtım da çok çabuk acıkıyoruz yani. Drop dedim. Ne? Holographic sight alayım, çanta bulunca. Ağzını sıçayım. Abi merdivene düştüm, bacağım kırıldı. Yani merdivene düştüm direkt merdivene. Şey düşmüyorum, yere düşmedim ama bacağım kırıldı.
Evet, gece görüşü.
Gece görüşü kötü gösteriyor lan.
Yok, iki tane çeşidi var. Biri neydi?
Nasıl kapat, nasıl geçiyor onun o çeşitleri?
Çeşit dediğim değil, iki tür var. Yani iki çeşit. Geçemiyorsun. Farklı farklı şeyler var.
Ha, farklı farklı şeyler var.
Aynen.
Tam neyse hacı, buraları lootladık. Çıktı mı kuleler falan?
Gel bak sana bir şey göstereceğim.
Aa, merdiven buldum. Kullanamıyorum abi, tactical light atayım. Hacı merdivenle tepeye çıkarız.
Ha, oradaki merdiveni ben almadım. Şu benzini... Abi benzin alabilir misin? Yerin var mı?
Şeyi wooden ladder attım ben.
Ben fener attım ya.
Abi atma lan, işimize yarıyor fener.
Ben de gece görüşü var ya.
Tamam. Buradaki hapı niye almadın? Vitaminmiş.
Bende var bir tane.
Yiyeyim, içeyim şu vitamini. Uuu, altı x zoom scope.
Şş, bak sana bir şey göstereceğim.
Hah.
Bana bak.
Nasıl yapıyorsun lan? F mi G mi? E mi?
G'ye bas, wave yazana bas.
G'ye basınca hiçbir şey olmuyor. Boş elle yap.
G'ye basılı tut.
Boş elle yapınca. Hayır.
Hey.
Kanka ya. Çak.
Bak bende ne var. Yürü hadi.
Surrender. Koşamıyorum. Arabaya mı bineceğiz ha? Kamyon. Beach. Gel hadi.
Çıkartayım ya, videoda belki göz kötü gözükür. Ve böyle de hiçbir şey gözükmüyor.
Fener açtım. Fener de bir boka yaramıyor lan.
Yapacak bir şey yok kötü çıktıysa da.
Gel kanka. Yeşilli arabaya mı gidiyoruz?
Ha, bu arada şeye ev yapacağız. Ee, bu bölümde mi olur bilemem ama e, ilerideki şehre yapacağız.
Benim de olmaz. Elimde lootlayacağız. Ee, ileriki zamanlar Ceylan da gelebilir. Şimdi açık değil. Hemen ya.
Ha.
Osman zamanı az. Size video çekelim dedik. Geleceği hadi. Doldur.
Bu araba en hızlı arabalardan.
Önümü göremiyorum.
Ver ver ben süreyim. Ezberden sürüyorum.
Ya abi biliyorum da yani. Kötü gözüküyor. Tam sol taraftan baka baka.
Şeye gidiyoruz yalnız.
Şey lan şuradaki lootlama yerine gidiyor. Abi en hızlı araba bu bence lan. yetmiş iki basıyor.
Evet diyorum ya.
yetmiş iki.
Aman abi suya uçma da.
Bu arabayı kullanamıyorum.
Tamam burada dursun araba. Zombi falan çarptı mı patlayacak yoksa. Dur lan dur burada.
Oğlum daha çok yol var lan.
Yürüyelim. Geldik işte dur.
Şunu da atayım.
Açlık da var, susuzluk da var. Abi susuzluk çok var ya.
İlk arenaya mı girseydik? Aynen.
Ay arenaya girelim mi? Neyse.
Yok ya, burayı lootlayalım falan.
Çanta lazım bir kere ilk önce bize.
Olmadı. Aynen, çanta olsa.
Abi çünkü hiç envantere abi. Helal. Ben üste çıkıyorum hemen. Bir çanta var mı diye bakayım.
Lan vurdu. Vay. Oha.
Pantolon var.
Abi gece görüşünden görmedim yerdeki zombi ya.
Bu ne? Angel Fernabas.
Abi şu balyozun sevmediğim yanı çok ağır ya.
En iyisi katana kanka.
Aynen.
Hızlı ve çok güzel vuruyor.
Ne var burada? Oo. Yiyecek var.
İtfaiye zombiler. İtfaiyeci zombiler.
Bir daha geliyor. Gel la buraya.
Burada yemek vardı. Bunları alamıyorum ki şimdi ben. Öl lan, vuramıyorum.
Var mı çanta? Abi şey buldum. El testeresi. Stick yaparken kullanıyoruz ya.
Hmm, aynen. Bu acı Glock buldum. Bir şey atmam lazım.
Senin can kaç?
yetmiş. The full job var.
Oo, Magnum. At ya şey abi, testereye attım ya.
Uf.
Buluruz bir daha. Çanta kalp, çanta kalp. Abi çanta buldum ben.
Ben bulamadım. Arkamdan gelmesin. Arkamdan gelince korkuyorum lan. Aha. Araba şeyi buldum. Şu holografik site araba tamir şeyi.
Ne? Oo, abi burada bir o hızlı arabadan bir tane daha var.
İtfaiye arabası var. Uy. İtfaiye arabası var. yüzde on yedi benzini var.
Abi.
İtfaiye arabası kanka. yüzde on yedi benzin.
Abi bende ping var lan.
Lan oğlum ne yaptım? Shift tab çek. Shift'e basarken tava bastım. Şunu ben bir giyeyim. Cıbıldak dolaşma. Ayıptır.
Abi bende ping var.
Bilmiyorum kanka.
Yani
Sen de öl. İt.
Sabah oldu mu abi?
Shield.
Olmamış.
Moldy potato. Ay. Şu üstündekini çıkarayım.
Abi bende susuzluk var.
Bende de var kanka yüzde kırk üç. Kantin bulsak.
Olmadı, arenaya gireriz ya.
Aynen.
Kıyafetin var mı?
Var oğlum full setim. Klotlar var da burada alamıyorum bunları şimdi. Oo abi burada. Oha iki tane Apple Juice Box var. Birisini içeyim hemen.
Birini bana ver.
Ama abi altı x zoom scope kalabilir ya.
Sana çanta buldum, School Bag.
Oh iyi. Sendeki ne kanka?
Travel.
Oo iyiymiş. Çanta olsun yeter vallahi benim.
Bak gördüm seni. Al şunu.
Bayağı da zombi kestim lan ben.
Al şunu.
Bekle oğlum şuralara bak.
Tamam iyi.
Ver. Sen de şunu al hacı. yüzde otuz yedi kaldı da benim. Neyse senin. Oh mis gibi çanta. Şu altı x zoom scope alayım.
Drop dedim ya. Of. Şu arabayı tamir etsene.
Nerede? Kaç benzini var?
Dur yüzde altı. İleride bir tane daha var full tamir. Ona bakayım yüzde kaç benzin var.
Abi şeye binelim ya. İsmi neydi onun?
Oo! Abi ben
Fire Fire arabasına binelim. yüzde on yedi benzini var.
öyle mi? Tamam. Her yeri lootladın mı sen?
Benzinciyi lootlamadım. Sen lootladın mı?
Oha, itfaiye arabası güzelmiş. Yok, lootlamadım herhalde.
Abi benzin. Abi zombi. Zombi senin ağzını sıç. Ama çikolata.
Zaten sıç diye var onlar.
Abi Molly orange juice var. İçsem mi ki?
Bilmem.
Radyasyon veriyor ama içeceğim.
Oh, Apple Juice Box.
yüzde otuz dört radyasyonum oldu lan.
İç abi.
yüzde otuz dört.
Yüzde on iki benim.
Meat'e gireyim abi ben. Şu pişmemişleri abi alayım.
Sabah olunca haber et.
Pişmemiş etleri aldım acı buradaki. Sonra abi zombi ağzını sıçayım. Onun, onun elime bunu aldım.
Oha yalnız çok şekil lan kamyon.
Aldın mı?
Aynen.
Gel hacı girişin oraya gel. Kanka ama şey de şey yapmayalım yani, unutmayalım, onu da alalım.
Ne?
Hızlı olan arabayı da alalım.
Şeyde bak şuraya, sen onu al ben bunu.
Pantolonumu iyi. Ben onu mu alayım? Tamam. Benzinli.
Hangisini almak istiyorsan?
Ben onu alacağım ya. Benzinleri dolduraydık keşke.
Tam dolduralım.
İçeri gireyim ben.
Benzincide tüp var mı?
Ha?
Benzin yerinde var mı tüp?
Var var oğlum.
Varmış.
Olmaz olur mu?
Yavaş duruyor ama.
Kaç dakika olmuş? on iki. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ama alt, arkadaşlar alt tab çekince kapanıyor. Ondan sonra çekmeyeceğim alt tab.
Çekme.
Aynen gibi bence. Abi ya. Üf. Kötü oldu ya. Şimdi bir saat uğraş.
Aa bende yalnız şey yok.
Ben geliyorum arabaya.
Benzin kutusundan yok. Benimkine de doldur.
İlk kendiminkine doldurayım. Kanka onun kasası açılıyor diye biliyorum ben ya.
Neyin? Bunun mu?
Ha.
Deneriz. Abi çok iyi ya. Ha aynen lan açılıyor mu? Hayır.
Şunu ben envantere koyayım şöyle.
Dip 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 dip.
Gel Osman doldurayım. Dolmuş.
Ne olur abi.
Kaç benzin oldu?
Kaç benzin? Yüzde otuz. Yüzde altmış dört.
Bekleci fulleyeyim.
Bir daha.
Yüzde kaç?
Tamam. Yüzde yüz.
Doldurayım ben. Gidelim hadi. Yallah.
Takip et.
Çok hızlı oğlum. Sana çarpıyorum. Abi sen çok yavaşsın. Ben önden gideyim.
Bu evimizde dursun ya. Tamam hadi geç. Yok lan bekle. Vay sen bana farkı yapıştırıyorsun.
Kaç basıyor seninki?
Nereye gidelim?
Kanka limanın oraya git. Şıkrık köprüye gidelim ilk.
Tamam.
Abi şimdi render çok kötü olacak ya. Yani Kırık köprüye.
Tamam geliyorum. Benimki senin gibi abi Audi değil yani. Serçe misali.
Bileri keselim şurada.
Geliyorum. Az kaldı.
Benim araba kayıyor lan. Denize düşmez. O adrenalin.
Düşüyor.
O kadar şey de değil lan.
Oğlum denize.
Oh, bandaj mandaj var. Rag falan var. Bas oğlum. Canım çok az. Radyasyon da var bende.
Oğlum ben şeyi takayım ya şunu.
Şunu da alayım, lazım olur. Köprünün içine ben yardırıyorum.
Tamam.
Ve enerjim bitikken sağ klik yapmaya çalışıyorum. Sinir oldum. Aha kantin.
Allah.
Vallahi bak.
İyi şey paylaşarak içeriz.
Zıplayamıyorum abi, zıplayamıyorum. Odun zaten. Daha da ileri gitmeye gerek yok ya.
Nasıl yok lan?
Çok iyi şeyler çıkmıyor, gel.
Polis arabasından silah çıkıyor, bekle. Bak şimdi sana öyle dedim ya, çıkmayacak abi. Hiç çıkmadı abi, çok güzel.
Şu vitaminleri içeyim. Hadi hadi ben gidiyorum.
Bekle lan, geliyorum ben sudan yavaş yavaş.
Bizim evin oraya. Şey yapacağımız evin oraya. Oraya gidelim bitirelim.
Tamam.
Çok da uzun olmasın.
Aynen. Orayı da lootlayıp bitirelim.
Kantini iç. Ben şu kantini içeyim.
Salih.
Tamam. Gel hacı.
Enerjim bitti. Benim yalnız kamyon kamyonun farları şeyde ortada.
Ben gidiyorum.
Ben abi dağdan geleceğim.
Şu şehri lootlayalım.
Ondan sonra da ev yapacağımız yeri gösterip bitirelim. İkinci videoda da gelişip ev falan yaparız.
Zombi senin ağzını sıçayım. Arabamı Arabama ne yaptı ya?
<laughs>
İt. Korna çaldım.
Sabah mı oldu?
Evet. Korna çaldım. Zombiler geldi. Lever action.
Şey var. Ne? Abi zombiler vurup duruyor bana. Sinir oldum.
Abi bunlar benim kamyonumu ezerlerse ben de onları ezerim. Abi onlar nasıl ezecek?
Kamyon ezmek. Kamyon ezmek nedir abi? İşte mantık. Aha. Ne? Knapsack. Çok büyük değil diyor. Oo, oğlum okul çantasından da kötü lan bu.
Oo.
Buranın okul çantasından bile kötü lan bu. Lan okul çantası, okul çantası en iyi.
Kaç yeri var onun?
Abi yani altı tane yeri falan var, çok kötü. Şunu ben crafting'de tohuma dönüştü.
Aha işte bak. Şuraya evi yapacağız. Şuraya.
Abi bug'da kaldı değil mi? Tamam. Bu araba bug'da kalırsa ölürüm. Ben lootluyorum buraları.
Bak.
Bu ne? Moldy potato. Oo, canned cola güzel. Bu ne? Moldy milk. Pizza, pizza, pizza.
Abi ilk silahımızı bulduk.
Oo, patates chips.
Polis arabasının benzini yok.
Şu Blue Glows diye atacı. Oh, abi burada ne yemek var ya. Şu patates chipsi.
Oha! Abi ya bende çok lag var.
Aa, burada çok yemek var da alamıyorum hiç.
Abi ne buldum? Knapsack buldum.
Lever action vardı.
Yarar.
Bir mermisi varmış, at ya. Granola bar.
Atma çarpılırsın.
Moldy tomato tam yeter. Devam edelim. Ağzına çaktım. Sucuğu. Burada çok güzel pantolonlar var la. Canned vegetables.
Sağ.
Envanterde yer gel hacı, sen bunu al.
Sağ.
Şurada bir şey var hacı, yemek.
Tamam abi. Abi.
Süper yemek.
Abi lever action'ları atmasaydın keşke. Var burada mermisi.
Al hacı sen lever action. Bir tane vardı zaten.
O çift namlulu buldum abi.
Bu kulotları da alamıyorum ki ben. Bir sürü kulot buldum, hiçbirini alamadım valla. Çok uyuz oldum ya.
Beyaz pantolon var da almayacağım. Şurada da birkaç tane cloth var ya. Al al al. Bandaj falan yaparız. Şu beyaz pantolonu da alayım.
Ha ben yukarı çıktım bizim yere. İşte buraya yapacağız. Yatakları şuraya koyuyoruz.
Carrot seed'imizi alalım.
Ha ben yatağımı koyuyorum buraya.
Koy kanka, yatağım varsa.
Var.
Ya lootladın mı sen oraları?
Evet.
Of, takla attım.
Ha dur ben kamyonu park edeceğim daha.
Holy shit abi, takla attım. O ışınlandı. Abi sana kötü bir haberim var. Bu kam burada kaldı bu.
Ne?
Bu.
Ne? Bu ne?
Araba kar karjack lazım.
Sıkıntı yok ya.
Bunu kırabiliyoruz mu? Karjack.
İşçiyim ben artık.
Ha, ponço buldum. Ama daha büyük bir çanta lazım bana ya. Yetmiyor.
Abi normaldir. Luruk.
Kolt var.
Bankada pelerin var bak giy onu.
Yok, bende zırh var.
Sana da yatak buldum abi.
Tamam koyarız, ben orayı claim, claimlerim sonra kapatırız. Katana mı buldun lan sen?
Yok maçete diye bir tane şey.
Maş. Eczaneye girdin.
Evet.
Acı otuz canım var benim.
Abi benim suya ihtiyacım var.
Gel, kantin var benim. Yemek falan istiyorsan atarım.
Aynen yemek de lazım.
Gel gel. Şeyin oraya gel, bitirelim.
Geliyorum, senin canın mı az?
otuz beş canım var.
Al şunu. Ne var sana can?
Kanka al yemek. Sen oradaki yemeği almadın abi. O vegetables dolduruyordu ya baya. Al şu ikisi. Sonraki bölümde önce şey yaparız. Ağaç falan toplarız. Sonra ağaç falan keseriz. Şey yaparız.
Abi sen şeycisin ya. Elimdekine bak.
Oo çok iyiymiş. kırk beş canım oldu da. Hadi ben bir dakika şeye gidiyorum ya. Oradaki yemeği alacağım.
Al gel ben yatağını koyayım.
Karjack lazım hacı bize. Ama bunun benzini varmış.
Tamam abi buluruz ya, sıkıntı. İlk ben şu itfaiye park edeyim.
Burada mıydı? Değilmiş. Neredeydi la? Cloud'da değildi biliyorum. Şurada olabilir.
Burada mı? Burada da değil. Neredeydi lan orası? Neresiydi orası?
Ne? Neresi?
Bir yer var ya. Botanist'teydi diye hatırlıyorum ben.
Tam orası botanist.
Biliyorum girdim de.
Yanındaki pizzacı da olmasın?
Vejeteryen bilmem ne bilmem ne yemeği diye bir şey var.
Pizzacıdadır.
Pizzacı değil mi? Pizzacı, pizzacıyı aldım ben. Gitmiş herhalde hacı.
Pantolon var mı abi bana?
Vay şuralarda bir sürü var. Laundry'de falan.
Al, bana bir tanesini al getir. Şunu da alalım ya, meşale yapımında lazım oluyor.
Ezan okunuyor galiba. Aynen ezan okunuyor. Sosları alayım. Clothes. Bunu temizlemeciden bakayım. Pantolon var alayım. Kuru temiz. Aa kuru temizleyici. Kuru temizlemecidekilerdenmiş.
Kuru temizleme abi.
İşte onlardanmış. Ay açlığı yüzde kaç?
<laughs> Yüzde altı ama susuzluk yüzde kırk altı.
Tam kantin var ya, paylaşırız, sıkıntı yok.
Koydum ikisi, ben claim yaptım mı onu? Yapmadım herhalde ya. Yapmamışım.
Burada bir sürü araba var lan, hepsinde benzini var ha.
Abi şu itfaiyenin oraya park etseydin arabanı. Neyse. Sağdaki senin abi.
Bir dakika şurada bir şey var. Knapsack, knapsack. Aynen giymeyeyim. Bok gibi. Okul çantasından bile bok gibi. Zaten kim hangisinin benim olduğunu anlarım. Sen claimlemişsen senindir. Yani bu kadar basit. Pickaxe falan mı falan yokmuş. İçeriği lootladın mı?
Evet.
I am nigga.
Pantolon getirdin mi?
Bitirdim. Al. Claimleyeyim. Şu benim. Sağdaki benim değil mi?
Aynen.
Şimdi şu kantini al git doldur iç. Ben de kendime bandaj yapayım.
Neyse. Abi diğer bölümde içeriz ya, sıkıntı yok. Al sen kantinini.
Abi sen yap ya şimdi. Da bandaj ha yaptım bandaj.
Bitirelim ya. Yaparız diğer bölümde.
Tamam.
Ee, arkadaşlar bugün e, bir videonun daha sonuna geldik.
Sen bitir.
Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay. Ben de bitireyim. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Herkese iyi günler, iyi günler. Hoşçakalın. Bay bay.